Örgü Şenliği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu renklerimle sizlere muhteşem bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Yepyeni bir model arkadaşlar. Ben ilk kez gördüm. Umarım sizler de beğenirsiniz. O şekilde şöyle tutarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektikten sonra tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, şöyle yapalım. 7, 8 diyerek bu şekilde sürekli birden 8'e kadar sayarak yapacağınız şey boyutunda zincirinizi çekebilirsiniz. Şimdi ben sizlere anlatacak olduğum model kadar zincirimi çekip geliyorum. Şimdi arkadaşlar ben yapacağım şey boyutunda, yani sizlere modeli anlatacak kadar şöyle bir zincirimi çektim. Siz de battaniye yapacaksanız veya kırlent, çanta, artık ne yapacaksanız ona göre 8'in katları boyunca zincirinizi bu şekilde çekin ve birinci sırayı, yani tabanı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Başını bir kez doladım. Başını doladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5. zincire, hatta 4. zincir olsun. Şöyle 1, 2, 3, 4. zincirden giriyorum. Trabzan yapacağım. Şöyle ikili bir trabzan çıkıyorum arkadaşlar. Zincirim kenar trabzanım oluyor. Yanına bir tane daha yaptım. Başını doladım. Sıradaki zincirden giriyorum tabanda ve buraya ikili trabzan çıkıyorum. Başını bir kez doladım. Yanındaki zincire giriyorum. İkili trabzan çıkıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde trabzanımı çıktıktan sonra yine yanına ikili trabzan çıktım. Yani zincir boyunca bu şekilde ikili trabzanlarınızı kurarak ilerleyin arkadaşlar. Şimdi ben bunu kamera arkasında şöyle zincir boyunca tamamlayayım. Şuraları da yapayım. Hemen yanınıza geleyim. Hiç zincir atlamadan her birinin içine sırasıyla bu şekilde trabzanlarımızı kuralım. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir sıra modeli kuracak kadar bu şekilde trabzanlarımı kurdum. Biraz boyu uzun oldu. Yani sizlere modeli anlatacak kadar olduğu için. Şimdi böyle yaptıktan sonra sıra sonunda üzerine 4 tane zincir çekiyorum. Diğer tarafa dönüyorum. Artık zemini kurmaya başlayabilirim. Bu benim birinci trabzanım. Hemen şurada şöyle göstereyim bakın. 1, 2, ikinci sık iğneden şuradan başını dolayıp giriyorum. Buraya bir trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Yanındaki sık iğne boşluğundan giriyorum. Tekrar doladım. Yanındaki sık iğne boşluğundan giriyorum. Bu şekilde yan yana 6 tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane oldu. Kenardaki zinciri de saydım. 6'ya bunu tamamlıyorum. 2, 2 çektim. Bakın bu şekilde.
Bir kez doladım. Yanındaki zincire girdim ve böyle 6 tane trabzanımı yaptım. 6 tane trabzanımı yaptıktan sonra araya 1, 2, 3 zincir çektim. Tabanda 1, 2 tane boşluk atlayıp başını doluyorum. Bakın şöyle 1, 2, 3. sık iğne boşluğundan girip buraya bir tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Yine başını bir kez doladım. Sıradaki zincire girdim. Sık iğneye trabzan yaptım. 2 oldu. Tekrar yapıyorum. 3 oldu. Yanındakine yapıyorum. 4 oldu. Yanındakine yapıyorum. 5 oldu. Yanındakine yapıyorum. 6. Bakın 6 tane yaptım. Görüyorsunuz. 6 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. Üzerine 3 tane zincir. Doladım. 1, 2, 3. Girdim. 2, 2 çektim. Başını bir kez doladım. Yanındaki zincire sık iğneye girdim. Buraya da trabzan yapıyorum. Başını bir kez doladım. Yanındaki sık iğne boşluğuna girdim. Başını bir kez doladım. Yanındaki sık iğne boşluğuna girdim. Başını bir kez doladım. Yanındaki sık iğne boşluğuna girdim. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Sık iğnemi, pardon, trabzanımı da yaptım. Evet arkadaşlar, bu şekilde 6 tane trabzan, 3 zincir, 2 boşluk, 6 tane trabzan, araya 3 zincir, 2 tane de boşluk. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım. Bakın tabanda şöyle 2 tane sık iğneyi atlıyorum. 1, 2, şuraya batıyorum. 3. sık iğne boşluğuna batıyorum. Şimdi buraya da arkadaşlar aynısını yapacağım. 6 tane trabzandan sonra 3 tane zincir çekip 2 boşluk bırakarak tekrar 6 tane trabzanı kuracağım. Sıra sonuna geldiğimde görüşelim. Evet, son bir kısmım kaldı. 3 zincirimi çektim. Bir kez doluyorum. Kenarı yapacağım şimdi. Başta olduğu gibi 1, 2, 3. sık iğne boşluğundan girdim. Buraya ikili trabzan yaptım. Bundan 6 tane yapıyorum arkadaşlar. Şöyle yaptıktan sonra bir üst sıraya geçeceğim. 2, 4, bu da 5 ve kenarda bir tane daha yapıyorum. 6. Şu bir fazla olmuş arkadaşlar. Onu görmezden gelin. Tam bu şekilde 6 tane yapmış olmanız gerekiyor. Hemen göstereyim. Bakın birinci sıramız şöyle göstereyim. Bu şekilde oldu.
Şimdi 1, 2, 3, 4 zincirle üst sıraya dönüyorum. Üst sırada da aşağıdakinin aynalarını yapacağım arkadaşlar. Bir kez doladım. Bakın şu ilk sık iğne boşluğuna batmıyorum. Zincirim ona ait. İkincisine batıp 2, 2 çektim. Doladım. Yanındakine battım. 6 tane buraya üstüne trabzanımı aynı şekilde alttaki gibi geçiyorum. Bir kez doladım. Evet, 6 tane bakın trabzan üzerine trabzanımı kurdum. Üzerine 3 tane zincir çektim arkadaşlar bu şekilde. Ve başını bir kez doladım. Bakın yine 6 tane trabzanlık kısım geldi. Onun da üzerine aynısını yapıyorum. Bütün battaniyeniz boyunca bunu yapıyorsunuz. Şu anda siz daha büyük bir parçada çalışıyorsunuzdur muhtemelen. Sadece beyaz ipinizle, krem ipinizle veya hangi ip varsa onunla tabanı böyle oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Bakın 3 zincir, sonra yine burası. Bundan sonrası zaten hep bu şekilde ilerleyecek. Şimdi ben bunu bir büyüteyim arkadaşlar. Büyük bir parça yapayım böyle kare gibi, kare veya dikdörtgen gibi. Siz de battaniyenizi battaniye boyutu kadar yapın, sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle kamera arkasında bir parça ördüm sizlere modeli anlatabilmek için. Bunun üzerine renkli iplerimle mesela pembeyle deseni işlemeye başlayacağım. Siz de böyle yapacağınız şey boyutunda büyük bir parçada örüp örneğin bebek battaniyesi yapacaksınız. Bundan şöyle kocaman örüp ölçülerine göre ayarlayıp üzerine renkli ipinizi deseni işlemeye başlayabilirsiniz. Şimdi modelimizde şu zeminin en sağındaki şu zincir var ya arkadaşlar, şu en sağındayım. Bunu alıyorum, şöyle katlıyorum rahat işleyebilmek için, sonra onu düzelteceğim. Bu zincirimin şöyle altından girdim. Bakın şöyle de göstereyim. Altından girdim. Buraya bu pembe ipimi 3 zincirle sabitleyerek modeli işlemeye başlıyorum. Şöyle girdim. Kaydırdım. Üzerine bir zincir çektim. Sıkıladım. 2, 3 tane daha çektim arkadaşlar. Pardon, şöyle 3 oldu. Bir tanesi açılıyor. Şimdi 3 tane zincir çektikten sonra başını bir kez doluyorum. Girdim zincirin altından 2, 2 çıktım. Bir kez doladım. 2, 2 çıktım. Bakın 3 tane trabzan oldu. Araya 2 zincir. Bir kez doladım. Şimdi yanına aynısından üçlü trabzan daha yapacağım. İplik sardım. Aynı yuvaya girdim. Üçlü trabzan yapıyorum. 1 girdim. 2 Aynı yere girdim. 3. Buraya bu şekilde 3 sağa 3 sola bir trabzanımı yaptım arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Hemen karşıdaki şu 3 zincirlik alana direkt sık iğnesiyle altından girip atlıyorum, bağladım. 3 zincir çektim. Bir kez doladım. 2, 2 çektim. Bir kez doladım. 2, 2 çektim. 3 tane trabzanımı buraya kurdum. Araya 2 tane zincir çekiyorum. Şimdi başını bir kez dolayıp 3 tane daha trabzan yapıyorum. Yani 3 trabzan, 2 zincir, tekrar aynı yuvaya 3 trabzan. Bu şekilde arkadaşlar şöyle bir göstereyim bakın. Bu şekilde yaptım. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Üst sıraya geçeceğim. Bir ne yaptığımızı size göstereyim. Bakın şöyle bir görüntü oluştu. Bakın bu şekilde. Şimdi 3 zincirimle böyle döndürdüm modeli. Hemen şu yukarıdaki şu zincirimi alıyorum. Bakın. Hemen şu aradaki iki zincirin de içinden giriyorum. Buraya bu şekilde sık iğnesiyle değil, başını bir kez dolayarak batacağım. Yanlış oldu. Başını dolamayı unuttum. Başını doladım. Zinciri aldım. Orta kısımdan da girdim. İkisini birlikte 2, 2 çıktım. Tekrar doluyorum. Bu şekilde buraya batıyorum arkadaşlar. 2, 2 çıktım. Bir kez doladım. 2, 2 çıktım. Buraya 3 tane trabzan yaptım. Araya 2 zincir. Tekrar aynı yere aynı şekilde batarak 3 tane daha trabzanımı yapıyorum. Şimdi araya 6 tane zincir çekiyorum. Karşıya atlıyorum. Bakın şöyle de göstereyim. Bu şekilde oldu burası. Karşıya atlarken aynı şekilde başını bir kez doladım. Bakın şöyle başını bir kez doladım. Şuradaki zincirden giriyorum. Bir de pembe iki zincirin ortasından girdim. Bu şekilde desenimle ikisini birlikte toplayıp buraya trabzan yaptım. Bir, başını bir kez doladım. Tekrar girdim. İkinci trabzanım, tekrar dolayıp girdim. Üçüncü trabzanım arkadaşlar. Bu şekilde yaptıktan sonra iki tane zincir çekip aynısından buraya bir tane daha yapıyorum. Şöyle başını bir kez doladım. Evet, 3 tane de buraya trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Buraya böyle yaptıktan sonra, yani motifim bittikten sonra 3 zincirli üst sıraya geçiyorum. Şimdi geri çevirdim. 3 zincirden sonra modeli arkadaşlar düzelttim. Bir ne yapmışız size göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde 4 desen boyunca yukarıya geçeceğim. Dördüncüden sonra diğer rengi geçişi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Başını bir kez doladım. Bu sefer de bu desenimin, bakın şu desenimin Arkasındaki şu zincirle birlikte ikisini topluyorum. Şöyle göstereyim. Bakın hem bundan hem bundan ikisinden birlikte girdim. Ve buraya ikili trabzan çıktım. 1, 2, bu da 3. 3 tane çıktım. Araya 2 tane zincir çektim. Tekrar aynı yere girip buraya ikili 3 adet trabzan çıkacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektikten sonra karşıdaki desenin tam ortasında olan iki zincirden arkadaşlar giriyorum. Başını bir kez doladım. Buradan girdim. Bir de şu arkada kalan zincirin içinden girip bunu bu şekilde çekiyorum. Şöyle göstereyim. Çektim, içine ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. 1, tekrar giriyorum aynı yerden 2, tekrar girdim 3. Şimdi iki tane zincir çekip aynı şekilde bakın aynı yere böyle üçlü trabzanlar yapıyorum. 3 tane. Evet, bu da bu şekilde bitti. Şimdi 3 zincirli üst sıraya geçeceğim. 3 sıraya nasıl geçiyorduk arkadaşlar söyleyemedim. Bir kez başını doluyordum. Bakın şu arkada kalan zincirin içinden girdim. Bir de bu önündeki pembe desenden girdim. İkisini birlikte şöyle tutup katlıyorum kolay örmek için. İçine trabzan yapıyorum. 3 tane. Arasına 2 zincir. Bir kez doladım. Tekrardan buraya arkadaşlar 3 tane trabzan yapıyorum. Su taşı gibi diyebiliriz. Yanlış <laughs> bilmiyorsam. Böyle yapıyorum. 3 tane yaptım arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Hemen bakın şöyle göstereyim. Bunu buraya bağlayabilmek için başını bir kez doluyorum. Beyaz zincirimle bunun arasından girip buraya 1, şöyle tekrardan girdim 2, tekrardan girdim 3, 1, 2 zincir, aynısını bir kez daha yapıyorum. Yani 3 trabzan 3 zincir. Şimdi bitti. 3 zincirle üst sıraya geçeceğim arkadaşlar. Çeviriyorum, düzeltiyorum. 1, 2, 3, 4 tane burada zincir aram oluştu. Bunu gördükten sonra şimdiki sırada bunları böyle bağlamayı göstereceğim arkadaşlar. Hemen kaldığım gibi devam ediyorum. 3 tane zincir çekmiştim. Başını bir kez doladım. Şu arkasındaki beyaz zincirimle modeli hemen şöyle hizalıyorum ortasını. Şöyle önce modelin ortasından sonra da zincirin içinden geçip buraya yelpaze şeklini bir kez daha yapıyorum. Hemen 3 trabzanımı hızlıca yapayım aşağılarda yaptığım gibi. Arasına da 2 zincir, tekrardan 3 trabzanımı kurdum.
Hemen kuruyorum. Evet. Şimdi bakın yaptıktan sonra bunu şurada görüyorsunuz. Yaptıktan sonra üzerine 6 zincir çekiyorum. 6 zincirimi şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bunu buradaki bütün zincirlerin şöyle altından geçecek şekilde hemen tekrar göstereyim. Bakın burada görmüş olduğunuz zincirleri hepsinin altından geçecek şekilde bağlayacağım. Bu şekilde girdim. Böyle ortada kapatıyorum. Çok sıkmadan bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha zincir çekiyorum. Evet, 6 tane daha zincir çektim arkadaşlar. Şimdi buradaki kısma atlayacağım. Şöyle netleyeyim kamerayı. Bir kez doladım. Hemen şunun tepesinden girdim. Bir de arkasındaki zincirden girdim. 2, 2 çektim. Bir kez doladım. 2, 2 çektim. Başlarda yaptığım gibi aynısından yaptım. 3 trabzanımı kurdum. 1, 2, 3, pardon 2 zincir. Tekrar başını doladım ve buraya 2, 2 çekerek modeli kurmaya başlıyorum. Ay, bitiriyorum. Bakın bu şekilde. Bitirdim. Şöyle uzattım arkadaşlar. Bu şekilde bitiriyorum. Bakın desenimiz ortaya çıktı. Şöyle kelebeğin de ortasını düzelteyim. Bu şekilde bir desen işlemiş oluyoruz battaniyemize. Şöyle net diyelim. Şimdi bunu burada kesip diğer renkle üstüne devam etmeyi göstereceğim. Başlangıcını göstereceğim arkadaşlar. Kalanını siz devam edersiniz. Şimdi arkadaşlar mor ipimi aldım. Buradaki kelebek desenimizin üzerine morla devam ediyoruz. Mor rengimi alıyorum. Şöyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakın sağ kanadındaki tepe noktasından şöyle tığımı geçirdim. Şu arkadaki zincirden de geçirdim. Tıpkı aşağıda yaptığımız gibi her ikisinin içinden geçirip üzerine 1, 2, 3, 4 taneyle başlayayım. Çünkü ilk zincir açılıyor her zaman için. 4 zincirle başladık arkadaşlar. Başını bir kez doladım. Aynı ikisinin içinden bu şekilde geçip buraya ikili bir trabzan yaptım. Tekrardan geçiyorum. İkili trabzan, araya 2 zincir ve yine bir kez doladım. Aynı yere batıyorum. 2, 2 çekiyorum. Aynı yere batıyorum. 2, 2 çekiyorum. Aynı yere batıp yine 2, 2 çekerek modeli kuracağım. Evet, 3 trabzan oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Ve karşıya atlayacağım şimdi. Bakın şu karşıya şöyle pembenin ortasından geçtim. Arkasındaki zincirden de geçtim. Her ikisini birlikte başını dolayarak batıyorum.
Böylece hiçbir şekilde zemindeki beyaz tabana sabitlenmeyen motif kalmamış oluyor. Morla arkadaşlar yaptım 3 tane. 1, 2, 3 zincir. Bir kez dolayıp aynı yerden tekrar gidiyorum. Ve buraya bu şekilde yapıyorum. 3 tane yaptım. Şimdi 3 zincirli üst sıraya geçecektik. Aşağıda hatırlarsınız pembe yaparken. Döndürüyorum modelimi. Şöyle de bir göstereyim ne yaptığımı anlayalım. Bakın bu şekilde bir görüntü. Döndüm. Şimdi başını bir kez doluyorum. Bu sefer de öncelik olarak beyaz zincirden sonra da mor iki zincir arasından girdim. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Tam 3 tane. Evet, yaptım. Arasına 2 zincir. Tekrardan aynı yere girip 3 tane daha yapıyorum. 2 tane oldu. Evet. Şimdi bitirdim. Araya 3 tane zincir çekiyorum. Pardon, <laughs> 6 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Başını doladım. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Bunu da yapıp bitirelim arkadaşlar. Bundan sonrası hep aynı. Önce beyaz zincirden sonra hizasındaki 2 zincirden morun arasından girdim. Trabzan yaptım. Aynı yere girdim. Trabzan, aynı yere girdim. Trabzan 3 tane yaptım. 1, 2, 3 zincir. Pardon, 2 zincir, bir kez doladım. Şöyle hızlıca 3 trabzan daha yapayım. Evet, yaptım. Şimdi 3 zincirle üste geçiyorum. Modeli döndürüyorum. Döndürdüm. Bakın böyle bir desen ortaya çıktı. Burada da yine ne yapıyoruz? Başını bir kez doladık. Şöyle önce morun arasından giriyoruz. Sonra da arkasındaki şu zincirden giriyoruz arkadaşlar. Sonra ikisini birlikte 2 2 çıkıyoruz. Böyle model devam edip gidiyor. Burada bitireceğim. 3 tane yaptım. Bakın 2 zincir. Tekrar doladım. 2 2 çektim. Tekrar doladım. 2 2 çektim. Tekrar doladım. 3 tane sağına, 3 tane soluna, ortada 2 zincir olacak şekilde trabzanımı kurdum. Sonra da 6 zincir çekiyorum. Burada arkadaşlar bitiriyorum. De bırakıyorum ben. Üst sıralarda aynı böyle yaptığım gibi yapacaksınız. 1, 2, 3, 4 tane bu arada zincir olduğunda hepsini burada kapattığımız gibi kapatacağız biz. Ben şimdi bunu tamamlayıp şuralarda kelebeklerimi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, çıkan desene şöyle bir beraberce bakalım. Benim çok beğendiğim desenlerden, modellerden bir tanesi oldu. Hemen hemen bütün modelleri çok severek yapıyorum ama Bu modele ayrı bir bayıldım. Çok şık duruyor arkadaşlar. Farklı da duruyor. Her yerde görebileceğimiz desenlerden değil. Kelebek diyeyim. Kelebek deseni, kurdale deseni gibi de duruyor. Değişik, hoş, farklı. Siz de böyle iki rengi, üç rengi kombinleyin arkadaşlar. İster battaniye yapın, ister kız çocuklar için yelek yapın. Kırlent yüzü de yapabilirsiniz bununla. Çanta yapımlarında bu deseni harika olur arkadaşlar. Çanta ipleriyle tabii ki. Ona uygun ipler seçerek yapabilirsiniz. Sık iğne ile de şöyle iki sıra boyunca kenar geçerseniz arkadaşlar çok güzel bir battaniye olur. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Emeğime destek olmak isterseniz bir tane beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalıma da henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi